Selamlar, hepinize tekrardan merhabalar. Şu an eee, New York'a doğru gidiyorum. iki bin beş yüz milim kaldı. Daha deminki videodan sonra çok güzel bir yol yakaladım. Bu yolun videosunu da çekmek istedim. Eee, FedEx'in malını aldım. Ancak çok yine, e, daha önceden yaşadığım bir sıkıntı yaşadım. O da şu. Şöyle ki FedEx'te daha önceden trailer'ı bıra- bırakmanız gerekiyor. Ve FedEx trailer'ı yüklüyor. Ondan sonra da ondan sonra da size, e, hazır olunca arıyorlar veya siz zamanı appointment veriyorlar. Gidip alıyorsunuz trailer'ınızı. Neyse, ben geçen sefer, ya bayağı oldu, birkaç ay oldu. Trailer'ı alırken, trailer'ı yüklerken onların farklı bir, e, şeyleri var. Tırları var. Yani dock'dan dock'a aktarırken bir tır var, böyle trailer'ı kaldırıyor ve yani şeyle uğraşmıyor. Landing gear'la uğraşmıyor. Adamlar direkt o arabayla alıp rahat bir şekilde bırakıyor. Bırakırken de adam fazladan landing gear'ı indiriyor. Ve ben gelirken Kingpin, e, fifth wheel'ı geçiyor. Yani normalde kilitlenen yer. Fifth wheel geçiyor ve üstüne düşüyor. O gün şansıma sağ ve sol tarafım doluydu ve oradan alt taraf bayağı indikten sonra çıkabildim. Yukarı kaldırdım biraz da trailer'ı. Bugün ise, bugün fark ettim yüksek olduğunu. Dedim ki indireyim biraz, biraz indirdim ama yetmemiş halbuki. Geri geldim, bir baktım pat yine aynısı oldu. Ee, Kingpin fifth wheel'in üstüne düştü. Yani neredeyse dorseyle tır böyle yapıştı birbirine. Sonra sol tarafım boştu. İleri geri ileri geri yaparak böyle soldan ilerledim. Neyse, hallettik. Ee, çok şükür. Bu arada iki üç gündür, bu hafta Perşembe günü bugün ve ben yeni mal aldım. Yani düşünün, e, bu iki bin yedi yüz mile tamam ama cidden sıkıntı büyük. Yani şey, sıkıntılı işler. E, hiç bu kadar düştüğünü <laughs> görmemiştim. Canım beş aydır çalışıyorum. E, yani başladığımdan beri ilk defa bu kadar kötü diyeyim. Aslında dispatch de değişti. Dispatch'le de çok alakalı. Dispatch'ler çok üçkağıtçı, yalancı oluyor. <laughs> Ee, yani onlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Anlıyorsun nerede yalan, nerede yalan söylemediğini de işte. Neyse, şimdi gidiyoruz. Gittiğim yer güzel bir yer. Umarım beni boş... Gerçi cumartesi malı indireceğim. Pazar günü boşta bulacağım. Ee, muhtemelen yük bulamayabilir pazar günü. Ama bulabilir. Hiç belli olmaz. Bulamazsa pazartesi kesin bulur. Ama hafta iki bin yedi yüz mile'de de kapatmak istemiyorum.
Bakalım. O şekilde. Bu arada bu tırın videosunu Aleyna ile yapmak istiyorum. Hem nasıl bir tırı kullanıyorum, hem malzemelerimiz neler ve e, nasıl, hangi malzemeyi nasıl kullanıyoruz, tırda ne ihtiyaçlarımız var. Ben bu işe girmeden önce böyle şeyler izlemeye bayılıyordum. O yüzden bu tür şeylere az çok hevesliyim. E, hani dileyen, e, izlemek isteyenler izler diye. Genel olarak şundan bahsedeyim. Volvo V N L sekiz yüz altmış kullanıyorum. Ee, ve bu fabrikasyon olarak üretilen en büyük tırlardan biri. Hatta en büyük tır muhtemelen. Bunların tabii daha büyükleri de var. Ancak daha büyükleri Kaliforniya gibi bazı eyaletlere giremiyor. Gerçi sanırım iki eyalete giremiyor. Kaliforniya ve New York olması lazım ama yanlış hatırlıyorum. Kaliforniya kesin ama New York'tan hatırlamıyorum. Ee, onlar da diğer eyaletlere gidiyor ama onlar bildiğiniz karavan gibi. Yani şu arkayı aldırdıktan sonra kestiriyorlar ve bir, bir yere yaptırıyorlar. Daha da büyütüyorlar. Mutfak koyuyorlar, tuvalet, banyo koyuyorlar. Çok değişik oluyor. Umarım sesim kötü gelmiyordur. Her neyse. Ee, o şekilde zaman zaman yolda durup size video çekeceğim. Ee, zaman zaman kafa kamerası, kafa aparatını takacağım. Çünkü daha güzel e, kayıt alma esnasında daha güzel anlar yakalayabiliyorum o şekilde. Bu işe başlamadan önce hep tırcıları görüyordum. Böyle şapka takıyorlar, gözlük takıyorlar. Allah Allah diyordum ya. Herkes de böyle bir şapka gözlük havası, böyle bir hani tırcılığın tarzı mı bu? Aslında tırı çıktıktan sonra anladım. Gözlük taksanız dahi güneş ışınları vuruyor ve çok rahatsız ediyor sizi. Ama şapka takınca çok rahatlıyorsunuz. Acayip rahatlatıyor. Yani aslında e, tırcılığın havasından <laughs> falan değil de gayet ihtiyacınız varmış bu duruma. Onu anladım. Ben de hiç normalde şapka yakıştırmazdım kendime ama böyle şapka olayı gözlük gibiymiş. Bir gün gittim ve e, işte şapka bakıyorum. Şapkaları tek tek deniyorum. Hangisi yakışacak? Şapka kalıplarına göre nasıl mesela bir gözlüğü beğeniyorsunuz. Dışarıdan güzel gözüküyor. Takıyorsunuz. Yüzünüze oturmuyor. Şapkalar da aynı öyle. Farklı farklı kalıplar var. Tek tek denemeniz lazım. Sonra baktım bir şapka yakıştı. Aa dedim, şapka yakışıyormuş bana. Güzel. Sonra e, o işte mesela bunun gibi kalıpta olan şapkaları, beğendiğim şapkaları alıyorum. Bunu Truck Stop'tan buldum. Güzel şapka, fena değil. İş görüyor. İşimizi yapıyoruz. Video konuları hakkında e, yani genel olarak şundan bahsetmek istiyorum. Tırla alakalı videolar çekmek istiyorum. E, tır işini seviyorum çünkü e, hani tırcılık hakkında çevre edinmek istiyorum. Bundan dolayı sizin sorularınız varsa soru cevap şeklinde bir video çekebilirim ilerleyen zamanlarda. E, şimdiden sorularınızı sorabilirsiniz. Ben de ona göre kafamda bir şeyler belirlemiş olurum.
Atıyorum işte işin işleyişi hakkında, ehliyet hakkında veya farklı bir şey hakkında. Yani sorulacak çok soru var. Dediğim gibi ben mesela birini izliyorum YouTube'da, beğenmiyorum pek ama diyorum ki belki bir şey yakalarım, tırcılık hakkında bir şey öğrenirim. Adam belki bir saat konuşuyor boş. Ben izliyordum ne öğrenebilirim diye. Evet, tır şoförlüğüne heves edince ister istemez bakıyorsunuz. Bu arada yani tırcılık çok popüler olmaya başladı. Ben görüyorum, etrafımda duyuyorum. Ee, baya baya e, bu işe gelenler var. Bu çok güzel. Bu işi ileride hani şu an çok çok az bir kesim bu arada. Hani şimdi siz ister istemez tabii Türkiye'den ve Amerika'dan izlediğiniz için gözünüze çok büyük gelebilir ya çoğu Türk tırcılık yapıyor falan ama inanın yüzde birini falan kapsamıyordur Türkler. Ee, o kadar azız aslında tırcılıkta ve herkes için ekmek var. Yani burada ya işte çok oraya rağbet var. İnanın o kadar çok da bu işten çıkan oluyor. Bu işi yapamayan oluyor. Önce özellikle şu dönem. Şu dönem çok fazla işten çıkan var. Ee, çünkü hem maaş e, kazandıkları para düşüyor, hem kış. Ancak tabii bu yani yaprak dökümü. Sonradan yeni arkadaşlar geliyor, yeni çalışanlar geliyor. Bu hep devamlı değişiyor bu şekilde sirkülasyon. Zaten biraz da algıda seçicilik. Şimdi sen e, ben ilk tır işine başladım. Benle beraber başlayan arkadaşlarım var. Diyorlar ki herkes tır işine başladı. Aslında etrafımızda tırla uğraşan insanları gördüğümüz zaman e, algıda seçicilik oluyor ve diyorsun ki herkes başlıyor. Ha bak benim zamanıma denk geldi. Alakası yok. Bundan iki ay sonra, iki sene sonra da bir kişi bu işe başladığı zaman o an düşünecek ki herkes tıra başlıyormuş gibi olacak. Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama şu bir gerçek, evet, Türkler arasında bu son dönemde bir popülerleşme var. Ve e, bu popülerleşme umarım ki hani iyice büyür. Neden mesela şey olmasın, tırcılık, Amerika'da tırcılık deyince niye Türkler akla gelmesin? Mesela biz bunu yapabiliriz. Eğer birbirimizi kazıklamazsak, dolandırmazsak, hakkına girmezsek, adam gibi çalışırsak neden olmasın? Var bir hayalimiz. <laughs> Olabilir değil mi Ayaz? Mesela kadınlarımız da yapabilir. Sen de yapabilirsin.
<laughs> Ben bak bunu söylerken bile gülüyorsun.
Niye yapabilirsin ya? Güldüğüme bakma.
Ben biraz fazla dikkatsiz bir insan olduğum için.
Biraz mı dikkatsizsin?
Biraz tabii ki de biraz.
Ha tamam peki.
Ama çok çok kadın yapıyor bu işi. Yani biz her seferinde ne zaman truck stoplarda falan da dursak ya da yolda eee, yapan hem genç, orta yaşlı, yaşlı her kesimden, her yaş grubundan.
Değil mi? Evet. Her birçok ben biz birçok kez Amerika şey Amerikan Çift gördük şeyde, tırda. Karı koca yapıyorlar. Adam seksen yaş üstü.
Evet.
yetmiş yaş üstü. Yani bir de Amerika'da şey olayı çok güzel. Ee, değil aslında. <laughs> Güzel değil mi?
Ne? <laughs>
Çok yüksek yaşta insanlar devamlı çalışıyor. Mesela McDonald's'a gidiyorsun, yetmiş yaşındaki kadın bakıyor sana.
Ha evet. Değişik.
Ya bir noktada üzücü. Ee, ama işte mesela ben buraya ilk geldiğimde McDonald's'ta ilk yemeğim benim McDonald's'a girmiştim. İngilizcem de zayıf. Tek dediğim şey bu. Kadına baktım böyle, teyze seksen üç yaşındaydı galiba. I'm hungry. Bunu biliyorum. Hani can I get this one, can I have this one veya bir şey istemeyi bile bilmiyorum. İngilizcem yok. Sadece I'm hungry. I'm hungry dedik. Teyze dedi ki where are you from dedi. Dedim ki I'm from Turkey dedim. Gel evladım gel dedi, tamam mı? Kadın <laughs> teyze Türk çıktı. Teyzeyle sohbet etmeye başladık. Muhabbet etmeye başladık. Ee, iş ben pardon. Ondan önce ona söyledim hani iş, eğer dedim ee, müsait olursanız sizle konuşmak isterim. Çünkü insanları tanımaya başlıyorum. Yeniyim Amerika'da. Olur dedi, ben şu saat çıkıyorum, istersen dedi burada biraz otururuz dedi. Oradan sonra ben eve geçeceğim dedi. Neyse, kadının işi bitti. Ben o, o zaman dilimine geldim. Biraz teyzeyle sohbet etmeye başladık. Teyzeye biraz üzüldüm açıkçası. Çünkü o yaşa gelmiş, seksen yaşını geçmiş. Ee, oğlu dok hemşirelik yapıyor burada. İyi para kazanıyor anlattığı kadarıyla ama e, hani ben direkt dedim ki hani size destek olmuyor. Siz niye çalışıyorsunuz? Sonuçta bizim Türkiye'de biz öyle görüyoruz. Oğlum dedi öyle bir şey olur mu dedi. Amerika'da herkes kendi bacağından asılır dedi. Yani herkes kendine dedi. Kimse kimseye umursa, oğlun da olsa herkes kendine çalışıyor burada dedi. Ee, şimdi öyle olunca heh, tamam, Weigh Station'dan geçtim de yanmadı. K- kapalıymış Allah'tan. Neyse.
Bence yakında izleyenler anlayacak senin surat ifadenden.
<laughs>
Tamam ben şu an benim başından geçiyor diye.
Aynen. Ee, öyle olunca tabii bu benim ilk karşılaşmamdı. Hani bir Amerikalı Türk'le ondan edindiğim tecrübe. Ve e, hani şunu da görüyorum, burada günübirlik yaşayanların ister istemez bir noktada hayatı o noktaya doğru gidiyor. Özellikle şeylere falan da mesela üzülüyorum. Şimdi e, Amerika'da YouTube işini yapıp sadece hobi olarak yapıp e, kendi hayatını sürdüren insanlar var. Çok en mantıklısı bu bir şey. Ama bunu çok ciddiye alıp işte popülariteyi sevip e, zamanının büyük kısmını YouTube'a ayırıp kendi zamanını ayırmayan insanlar da var. Bu insanlar için aslında biraz üzülüyorum.
Çünkü arkadaşlar Amerika'daki YouTuber'ların hiçbiri doğru düzgün para kazanmıyor. Yani belki aylık mazot masrafları falandır. Çünkü izleyici Türkiye'den izlediği için ve karşılarına Türk reklamları çıktığı için kazançlar çok düşük. Yani atıyorum yüz bin, e, yüz bin bir Türk kanalı izlenip izleniyorsa ve bundan bir adam elli dolar kazanıyorsa, eğer o yüz bini Amerika'da birileri izlese o yüz binden bu adam üç yüz dört yüz dolar kazanır. Anlatabiliyor muyum farkı? Bundan dolayı hani çok çok büyük farklar var ve bu insanlar bunu para için yapmıyor kesinlikle. Bazıları hobi için, bazıları benim gibi e, işte referans olsun, iletişim olsun, kontak kurabileyim, çevre edineyim e, diye yapıyor. Bazıları da popülariteyi seviyor ve ona kaptırıyor. Kendine çok ciddi anlamda zaman harcıyor. Bu çok kötü çünkü o yaşlı teyze demiştim ya size. Hani bir bakmışlar yaşları geçmiş ve o noktaya doğru gidebilirler. Ee, yani bu işi yapacaksa bir insan kesinlikle hobi olarak yapması gerekiyor. Yani zamanın büyük kısmını buna harcamaması lazım. Öteki türlü e, bakıyorum şimdi senelerdir burada olanlar var. Senelerdir. E, YouTube yapıyor. Bakıyorum hayatında hiçbir gelişme yok. O öyle mutlu olabilir tabii. O kimseyi ilgilendirmez ama
Bu işin bir de yaşlılığı var diyorsun.
yani bir de yaşlı var. O tarafı da düşünmek gerekiyor. Vay be.
Sen şey demek istiyorsun bence aslında. Türkiye'de yaşadık. O stresi aldık, çektik. O psikoloji.
Hı hı.
Buraya geldik zaten burası bir kafa rahatlığı veriyor ama bir tık frene bassak mı acaba? Hani o kadar da rahat davranmak hayatın akışına uygun değil bence de.
Ya o kadar da rahat. Ya hem hem öyle hem de e, yani Amerika'nın verdiği bir rahatlık da var.
Gerçekliğine uygun değil. İşte onu.
Çünkü şunu görüyorsun. Amerika'da şimdi e, Türkiye'den izleyen bir insan şöyle düşünüyor. Ya diyor bunlar hani şöyle yapsam Amerika'ya gidip şey arabayı alırım, şöyle gezerim, böyle gezerim. Şimdi Amerika'ya geldiğiniz zaman o algınız değişiyor. Amerika e, araba o kadar büyük bir şeymiş gibi gelmiyor gözünüze. Ve o parayla yapabileceğiniz birçok şey olduğunu fark ediyorsunuz. Ve eğer e, eğlenmeye karakteriniz yatkın bir insansa o parayı çok güzel çarçur ediyorsunuz. Birçok insan gördüm öyle. Aldıklarını yiyip içip geziyorlar. Hani size sorsanız yani mesela atıyorum ayda dört bin beş bin dolar kazanıyor. Bir arabası bile yok. Araba bile almamış kendine. Düşün dört bin beş bin dolara da araba var. Ama almıyor kendini. Yiyor, içiyor, geziyor. Şimdi belki şaşıracaksınız ama inanın siz de buraya gelseniz belki o duruma düşebilirsiniz. Bu arada siz gelir gelmez de sakın gidip iyi bir araba almayın. Hele ki Alman arabası e, almayın. Şimdi sen niye aldın diyeceksiniz. Bu tamamen aslında bir spontane gelişen bir olay. Onunla şöyle anlatmam gerekirse benim çok yakın bir arkadaşım vardı. E, ve üç yılda bir arabasını değiştiriyor. Durumu iyi biri. E, ismi Max. Yabancı zaten. Instagram'da fotoğraflarım var.
<clears throat> Mercedes'e götürmüş arabayı. Mercedes bir fiyat teklifi verdi. Ee, otuz beş bin dolar civarı. Benim de arabaya ihtiyacım var ama öyle iyi bir araba almak istemiyorum. Yani ayağımı yerden kesin. Çünkü tırcılık istediğim için araba yatacak. Ne gerek var araba almaya diye düşünüyorum. <clears throat> Ama Lyft Uber yapmıyorum tabii ki. O sırada da Lyft Uber hesabı var Selçuk abimin. O Lyft kullanmıyor. Kubilay diyor istesen araba alınca sana verebilirim dedi. Böyle her şey üst üste geldi. Dedim ki o zaman arkadaşım dedi pardon arkadaşım dedi ki istiyorsan arabayı sana satabilirim. Arabanın fiyatlarına bir baktım kırk üç bin dolar, kırk dört bin dolar, arada on bin dolara yakın fark var. Şimdi arabayı alırsam neredeyse kar etmiş bir şekilde alacağım. Birkaç kişiye sordum. İşte dediler ki onun bakımını kaldıramazsın. İşte e, onun şöyle bakımı var. Bir yağ bakımı bin beş yüz dolar. İşte şöyle olur böyle olur. Taksitle alacağım bu arada. Tabii ki o kadar peşin param yok. Neyse ben gittim arkadaşıma, ya dedim sağ ol dedim ama dedim hani ben bunun dedim şeyine girmek istemiyorum. Ee, hani kendim kasmak istemiyorum. Ee, dedi ki arabanın dedi garantisi var ve dedi e, araba bu arada yirmi bin mildeydi. Yani yepyeni bir araba. Şu an kırk üç bin milde, tabii anasını <laughs> ağlattım biraz. Yine tertemiz ilk aldığım gibi ama e, kırk üç bin mil oldu. Her neyse bakımları Mercedes'e ait. Aynı zamanda garantisi var, bir şey olursa yine Mercedes. Yani sen hiçbir şey dokunmuyorsun. Sadece taksisini ödüyorsun ve sigortasını ödüyorsun. Başka hiçbir şey yok. Allah Allah dedim, iyiymiş. Ne, ne kadar taksisi denk geliyor? İşte şu kadar falan filan. Neyse hallettik aramızda. Sonra ben o kadar böyle umudum yokken bir anda böyle bir her şey önümde açıldı. Dedim tamam madem alalım. Bir on bin dolar da peşinat verdim. Ve sonra araba sahibi oldum. Ondan sonra Lyft yaptım. Lyft'te o araba lux oluyordu. Ee, güzel paralar kazandım. Ee, sonradan tabii çok düştü işler. Allah kahretmesin. Hangi işe girsem sonradan düşüyor. Tıra girdim. Tırda ilk iki ay çok güzeldi. Hiç boş durmuyordum neredeyse. Şimdi üç gün yattım. He, öyle araba sahibi, yani tamamen araba düşeş geldi arkadaşlar. Siz kesinlikle siz kesinlikle böyle gidip de e, şey yapmayın. İyi bir araba almayın. Benim gibi düşeş gelirse alın tabii. Yani ben arabayı şu, o kadar kullandım. Şu an satsam otuz beş bin otuz altı bin ediyor. Ee, yani biraz tabii galeriye satmamam lazım. Hani Facebook'ta falan biraz uğraşmam lazım. Oldu o zaman arkadaşlar. Bu videoda biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.